Devam ediyor. Cuma namazı konusu aslında namaz konusu genellikle genel olarak tartışılan bir konuydu. Dün ekrana getirdiğimiz bir haber vardı. Cemaat safları sıklaştırdı ve namaz kılmaya başlamıştı. Cuma namazına gelince koronavirüse karşı Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aldığı kararla cuma namazı camilerde kılınmadı. Namaz kılmak için caminin yolunu tutanlar da kapıdan döndü.
seksen bir ilde sela verilmedi. Ezan okundu ama camiler kapalı kaldı. Cemaat birlikte cuma namazını kılmadı. Kimi caminin kapısında bekledi.
Cami ve mescitlerde cemaatle namaza ara verildiğini açıklamıştı. Bakın şu an dört kişi e, geldiler ancak güvenlik e, görevlileri tarafından uyarılınca e, merdivenlerden inerek bu noktadan ayrılıyorlar.
Çünkü koronavirüs durmuyor, yayılıyor, can alıyor. Alınacak en büyük önlem evde kalmak ve hijyen. İşte bu nedenle Diyanet İşleri Başkanlığı karar aldı. Tüm yurtta cuma namazı camilerde kılınmadı. O camilerden biri de Üsküdar'daki Marmara İlahiyat Camii'ydi.
Cuma namazları için sela verilmedi. Ancak şu dakikalarda ezan okunmaya devam ediyor. Camilerse Diyanet İşleri Başkanlığı'nın aldığı karar uyarınca bomboş.
Kapısına kilit vuruldu. Önüne de bu yazı konuldu. Lütfen dikkat. Ülke genelindeki salgın hastalık nedeniyle Diyanet İşleri Başkanlığı tedbir kararı almıştır. yirmi Mart öğle ve ikindi namazlarıyla yirmi bir Mart cumartesi akşam ve yatsı namazları camilerde kılınmayacak yazıldı. Üsküdar Müftülüğü'nün imzası atıldı. İstanbul'daki Büyük Çamlıca Camii de boş kaldı. Çevik kuvvet önünde nöbet tuttu.
İnşallah en yakın zamanda camilerimiz açılır, biz de cumamızı kılarız.
Yalnızca cuma namazına değil, cami ve mescitlerde cemaatle namaza ara verildi. Malum cumartesi gecesi Miraç Kandili, camilerde namaz kılınacaktı. Ne var ki kandil gecesinde de namaz camilerde kılınamayacak. Camilerin cemaatle namaza ne zaman açılacağıysa henüz belli değil.